Hepinize merhaba dostlar, ben BayMaskeli. Bugün sizlerle Farming Simulator 2025'teyiz. Evet arkadaşlar. Lan o ne oğlum? Saman var. Allah Allah. Tarla bug'a girmiş lan. Nasıl iş lan bu? Mısır tarlamız bug'a girmiş arkadaşlar. Vallahi nasıl yaptık tam ben de çözemedim de. Tarlayı sürdük ama biz oğlum. Nasıl bug'a giriyor lan? Evet, klasımız var arkadaşlar. Traktörümüz hazırda bekliyor. Bir de Massey Ferguson 188'imiz. Farming Simulator'ın meşhur traktörü diyelim. Yani benim kullandığım, en çok kullandığım meşhur traktör. Ya ilk Ford, sonra Massey, sonra Türk Fiat gelir arkadaşlar. Benim kullanacağım en fazla. Bir de sonradan Claas ekledik. Bir de Massey Ferguson TD5 arkadaşlar. Ya da TD 100'lük falan onlar. 110'luk, 100'lük. En fazla onları kullanırız arkadaşlar. Patates işine daha girmedik. Ama böyle mısır sılajıyla sezonu kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani tabii size bağlı. Yani videoya ne kadar destek gelirse hani Farming Simulator 2025 o kadar ilerletebildiğimiz kadar daha farklı, daha ilginç olaylarla gelecek inşallah. Şu an Ağustos ayındayız arkadaşlar. Biz erken ektiğimiz için, hani kışın ektiğimiz için bu zamana kadar oldu. Onu da söylemiş olalım. Yani hayvanlarımızı da aldık arkadaşlar. Belli bir yerden sonra hani yem yetmiyor arkadaşlar. Yem olmadığı için mısır sılajına basıyoruz. Bir de saman şey yapıyoruz zaten. Buranın samanını da topladım ama büyük ihtimal bir makinede şey var. Hani nasıl diyeyim, hata var büyük ihtimal. O yüzden toplamış gibi gösterdi ama toplamadı. Yani üstüne ekemez çünkü. Direkt makineler giriyor. Traktör pulluk ne giriyor? Bir sürü bir şey. Büyük ihtimal o saman makinesi yaptıydım bir kere. Saman toplama makinesi. Büyük ihtimal onda bir ufak sıkıntı çıktı. Yoksa iyi arkadaşlar. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı destekleyin lütfen. Yani benim fazla diyeceğim bir şey yok. Yani bu tarlayı yonca da ekebilirdim arkadaşlar da. Yonca şöyle ekmedik. Onda da hani Ya aman kim uğraşacak aslında ya. Onu sokacaksın da hani biçeceksin de kurutacaksın da bir sürü bir sıkıntı. Hani o yüzden şimdi orada silomuz var arkadaşlar. 500 tona yakın alabiliyor. Hani buradan biçip de götürüp de siloya dökmek daha mantıklı geliyor. Hani belli bir süreden sonra mesela silomuzu ezerek, ezdikten sonra da %100 olur zaten. Hem dökerik hem ezerik. Yani kitap gibi iş. Öbüründe de toplayacaksın da yakacaksın da sıkıntı ya, boş ver. Onda bayağı bir sıkıntı çekerek. O yüzden bu daha iyi arkadaşlar. Sezonu bundan kapatalım. Şimdi güzel bir videolar çektim arkadaşlar. İnşallah bir iki güne paylaşacağım onu da. Yani takipte kalın. Ya fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Hani birbirimizi yormayalım. Yani destek atın ya. Abi ben burada kötü bir şey yapmıyorum. Hani milletin videosunu çalıp da geçip de oraya şey paylaşmıyorum hani başkaları gibi. Neyse. Yani hep sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Size daha iyi keyifli videolar izletmek için uğraşıyorum. Yani onun için. Bugün de mesela Farming Simulator'da hemen anlatayım kısaca ne yaptıklarımı. Yeni çiftliğimizi oluşturdum arkadaşlar. O eski çiftliğimiz bitti. O hani orada Konya Tarım, orayı bitirdik arkadaşlar. Yeni sezona yeni çiftlik ile başlayalım dedik. İlk hani bu sezon kapanmış da hani sezonun ilk sılajı olsun bu. Hani sezonun ilk kapanış sılajı olsun bu. Ya bunu da hallettikten sonra inşallah başka bir videolar paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Hani daha değişik, daha özel. Şimdi bunu da idare edelim arkadaşlar. Niye derseniz bunda hani Farming Simulator'da fazla görüntüleme gelmiyor. Hani role play olmadığı sürece fazla tutulmuyor anlayacağınız. YouTube'da bunu öne çıkarmıyor anlayacağınız. Ya benim sevdiğim oyun, benim traktör sevdam var mesela, biçer sevdam var. O yüzden hem oynuyorum hem video çekiyorum gibi düşünüyorum. Hani severek oynadığım bir oyun. Ama biz de hani YouTube için uğraşıyoruz. Açıkça söyleyeyim arkadaşlar, sizden gizlimiz saklımız yok. YouTube için arkadaşlar, YouTube için uğraşıyor. Beğeni gelmeyince de hani insanın oynayası gelmiyor. Oynayası gelmeyince de olmuyor arkadaşlar. O yüzden destek olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Sadece hani bir beğeni atabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok inşallah.
Evet dedikten sonra bayağı bir almamış abi ya. Ben o samanı döktüm diye hatırlıyorum da. Bunlar büyük ihtimal topladı diye gösteriyor. Baga, büyük ihtimal baga girdi ya. Tam şey yapamadım ama baga girmiş arkadaşlar. Evet, onun dışında sıkıntımız yok arkadaşlar. Sılajımız tam kasamızda dolmak üzere. Evet, şöyle bir 82 oldu arkadaşlar. Zaten 81, 82 gidiyor. Buraya da dönerek büyük ihtimal dolar. Hatta kasayı salsam mı diye düşünüyorum bazen. Ama bayağı gider abi. Şöyle bir sıra daha gitse yeter ya. Yani şey yukarı tarafa geçsek yine yeter abi. Traktör tam orada ya. Yani inip bir de buradan oraya kadar yürümek istemiyorum. Zaten başa da geldik. Buradan kenara geçsek kasayı devirecek oğlum. Çok geri geliyor da dönmüyor arkadaşlar haberi. Ucu da boş kalmasın diye. Yani fazla geri geliyor. Yani millet patatesle pancarla bitirir. Ben de silajla bitireyim dedim. Hani bir farklılık olsun diye. Ha, çiftliğimiz standart gidiyor arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet abi, sen de saati kaç olmuş yüzde? 95. Az daha alalım. Sonra klasımızı alalım. Bunu bir dökelim. Klasımızı aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni traktörümüzü aldıydık önceki oyunda. Hala devam ediyor bakalım. Satmadık da. Evet, 188'den de bakımı geldi. Onu da bakıma götürecek de. Hatta bir rektifiye girdi. 2-3 gün önce. Evet, doldu. Hadi bu yeter abi. Az şöyle bir sürelim. İçinde kalsın. Evet, şu kasamızı da götürelim bir. Şuna bir bak ya, nasıl dönüyor. Hani orası çok güzel bu motorun ya. Glass abi. Massey, Glass, New Holland. Üçünden vazgeçmeyin. Glass'ı normalde sevmem de işte bilmiyorum. Bu oyunda çok hoşuma gitti. Mekaniklerine çok hoşuma gitti arkadaşlar.
O yüzden almaya karar verdim. Vallahi arkadaşlar biraz da yorgunum, kusura bakmayın. Hani ufak tefek şeyler olabilir. Yani gerçek hayatta çalışma zorlaşıyor iyice. Hani ondan uğraş, bundan uğraş, öyle uğraş. Ya hayatta para kazanması da zor. Hani insanlarla uğraşması da zor. Allah herkese yardım etsin diyelim. İkinci kasamıza geçtik arkadaşlar. <clears throat> İkinci kasamızı da yapalım abi. O işimizi bitirelim. Bu buradan bayağı almamış ya bu samanı. Ben 2-3 sıra diyordum ama. Hani bu tarlayı komple almamış diye düşünüyorum. Ya ben değil de normalde aldım ama işte oyun bug'a girince böyle oldu. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şu an sılajımız çok iyi çıkıyor. Allah 61 falan oldu. Bakalım bakalım abi nereye kadar gidecek. Şu kasayı döksek mi? Bir iki sıra daha gidelim arkadaşlar. Kasayı dökerek inşallah. Evet, aboneolmayı unutmayın arkadaşlar. Oo vallahi dene de dökmüyor abi, çok iyi. Biçiyor vallahi. Yeter. Bir bu arada sıkıntı. Bak bu da bug'a girdi abi. Döksene anasını satayım. Daha yeni döküyordum ha. Bak. Şu an doldu gösteriyor arkadaşlar. %100 doldu gösteriyor o da. Ama dolmadı abi. Ya üstümüzde bir nazar var ya. Bir şeylik var, anlamadım. Bakalım bakalım ne olacak. Bu sezonu da kazasız belasız kapatırsak arkadaşlar biraz düzgün olacak da bak bu hortum yine atmıyor. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya sezonu bitiriyor, sen bir bozulma aşamasındasın ya. Arkadaşlar John Deere'in markası ya. Neyse. Bu bitti zaten ya. Bak. Yok abi yok. Şu an dolu gösteriyor büyük ihtimal. Bak orada da bir şey yok. Sıkıntılar bitmiyor ki arkadaşlar ya. Her tarafta bir sıkıntı çıkıyor ya. Yok almıyor almıyor. Boşa uğraşmıyor.
Bu traktörümüze geçelim biz abi. Şu klası bir boşaltalım. Silomuz 500 ton alıyor dedik. İnşallah bir sıkıntı olmazsa burada, bari burada olmasın abi. Hadi tarlada oluyor da. Allah'tan tarlamız yakın hani. Şöyle bak, bunu da çok güzel ya. Kaldır boşalt abi. Fazla uğraştırmıyor. Hani ot da olsa mesela ot yapsak, samanlığımız şu mavi renkte olan arkadaşlar. Çok güzel bir samanlık yaptık. İnşallah iyi olur. Daha biraz sıkıntısı var onun. Umadım. Onda da bir bakalım. Şöyle bir dönelim. Ondan sonra bir daha girelim şuraya. Bura 500 ton alıyor arkadaşlar. 500 tona kadar gidiyor. Hani 500 tonu da geçiyor da. Standart bizimki 500 ton diyelim. Kasalım saati 25 ton alsa. Öyle arkadaşlar. Bakalım az daha dökelim şöyle. Evet. Dök abi, dök abi, dök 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 dök. Dök abi, dök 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 dök. Dök abi, dök dök dök. Hoba. Lan döksene amına, niye böyle oldu lan bu? Normalde kış yapacaktım arkadaşlar da kışın sezonu kapatacaktım. Şimdi Ağustos ayında da pek kapatmak istemedim. O yüzden biraz şey olmasın diye hani bakayım. Az kaldı, tamam bitti abi hadi. Sen bir tarlaya götür bunu abi hadi. Şöyle dışarıdan görünüş. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Yok ya, bu doldu kapasite. Bu ihtimal büyük ihtimal şu kasanın kapasitesi o kadardık diye gösteriyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü yoksa olmaz öyle. Abi normalde 188'li bir getir. Bak daha oraya gösteriyor bak. Bak bu tarafa döndü. Var bir sıkıntı abi de tam çözemedim ya. Şöyle 188'imize bir bakın arkadaşlar ya. Çok güzel traktör ya.
Çok hoşuma gidiyor vallahi var ya bu. Hani çift çekerin en has babası desem doğru ya. 165'lik bir de 188'lik arkadaşlar. Benim gözümde öyle. Orijinal abi. Orijinal egzoz tamam. Çekişi de çok güzel hani. Gerçekten nasıl bilmiyorum ama oyunda en mükemmel, benim en çok sevdiğim bu traktördür. Hani en çok ilgilendiğim bu. 188'lik. Hani çarpı falan oluyor ya, onlar falan çok güzel. Abi bayağı dokmuştuk buraya ya. İnşallah bundan buraya iyi dökerek de tam kalmasa diyecektim, kaldı ama. Ulan ne bugün ne oldu bize ya? Bugün çok kötüyük ya. Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar ya. Geri çıkayım. Bir daha gir abi. İnşallah dökerik abi böyle. Bayağı kaldık burada abi. Şöyle yapsam. Dur bakayım. Ha, çıktık lan. Yine kaldık ağzına tüküreyim ya. Şöyle ya dertleniyor arkadaşlar ya. Kaldık yine. Lan traktöre de nazar dedik. Abi buraya çıkan sen 188'liksin sen. Sen buraya götürün. Senden biz neler başarmadık ki la. Patates mi çekmedik? Tarla mı sürmedik? Ne yapmadık? Hadi lan. Ya tekerler çıkıyor bu sefer de ağırlık, ön ağırlık var ya arkadaşlar. O tümseye değiyor. O yüzden traktörümüzü askıya alıyor. Yoksa traktörümüzün suçu yok. Bak. Cayır cayır çekiyor abi. Ha şöyle kenara geçtik mi o iş tamam. Kaldır abi tamperi de. Az daha gideyim şöyle. Hem ezmiş oluyorum hem şey yapıyorum. Yani iki türlü düşün arkadaşlar. Traktör kaldı hemen demeyin. Yani iki türlü düşün. Hem ezim yapıyor hem de yani tam şey yapıyor. Bak. Abi traktörümüze güveniyor. Bak bu kasa hemen bitti bak. Bu demek ki ilaveleri saymıyor. En üstteki ilaveyi saymıyor abi. Anladım. Tamam. Eyvallah. Bir şey demiyor ona da. Onu niye saymıyorum onu da anlamış değilik. Evet arkadaşlar, komşularım da hani samanla başladı inşallah. Bu da hasadına başlayacak. Şöyle gidelim onu da salayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.